Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir dakika. Bugün bu cipsi deneyeceğiz. Sünger Bob cipsi.
Evet arkadaşlar.
Hayatımızda hiç yemedik, bakalım nasılmış. Size video çekerek gösterelim dedim.
Evet.
Sizce nasıldır, yorumlara yazın. Böyle. Sünger Bob.
<laughs> Hadi sünger Bob bu. Sünger bu, sünger arkadaşlar, sünger.
Sünger Bob.
Sünger Bob.
Ya ne?
<laughs>
Arkadaşlar siz bunun dediğine bakmayın. Sünger Bob demeyi bilmiyor. Hadi açıyoruz. Oo!
Ne?
Yine. Bir dakika, ilk önce koklayacağız.
Yine.
Yani bir tane cipsin kokusuyla aynı.
Evet.
Hemen gösterelim arkadaşlarımıza bir tane. Bu ne ya?
Evet.
Bununla aynı mı ya? Lan ne? Aynı.
Versene. Ben de yiyeyim.
Dur. Ya yeme.
Yiyeyim bir.
Tamam. Bir tane cips var, onunla aynı.
Evet.
Ha. Böyle.
<laughs> İyi.
Beğenmedim.
Ben beğendim.
10 üzerinden kaç? 10 üzerinden 10 mu?
Evet.
Ben de 10 üzerinden 7-8 arası bir puan verdim yani.
50 var içinde. 50.
O kadar da güzel değil yani. 6-7 arası.
Baya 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 baya. Beğendim.
Bir ilk bir sonra çok güzel bir tat geliyor, sonradan biraz tadı azalıyor.
Evet.
Dur lan. Hemen yok da arkadaşlara göstermedik tam daha. El şeklinde. Benim elim daha büyük tabii ki. <laughs> Pati mi lan bu, el mi?
<laughs> Sırasında delik var değil mi?
Hemen.
Elimize sığmıyor ama.
Lan benim en küçük parmağım, bu parmağıma bile sığmıyor bu delik.
Evet.
Girmiyor.
Büyük ayı çünkü.
Lan elimizi mi yedik?
Evet. <laughs> Elim yok benim.
Benim öbür elim yok lan.
Tadı iyi.
Ye.
Evet. Bak. Sasın delik var arkadaşlar.
Sen böyle yapıyorsun da böyle arkadaşlar görmedi az önce.
Ya.
Kamerada çıkmadı. O biraz yamuk el. Parmağın sığmıyor mu lan buna?
Sığdı.
Sığmıyor. Aa, oldu lan. Yani <laughs> öbür elime de.
Sığmıyor benimkine.
Tamam öyle kalsın.
<laughs> Filmdeki gibi yiyorum arkadaşlar. <laughs> Bayağı. Elimize sığıyor. Az. İyi bayağı bayağı iyi bayağı. Yemek koyayım ben buna. Takayım. Elime takayım.
Anca bunca kadar. Tamam ye artık. Zaten düşüyorum.
Çok komik. Sığdı gibi.
Evet, ben beğenmedim ya.
Hemen yedim.
Yiğit beğenmez.
Bayağı. Ben onu akşama kadar yerim arkadaşlar.
Akşama kadar biterse ne olacak?
Bir daha isteyeyim. Bana ver, ben nasıl da.
Bana bak bana. Bak parmaklarını yiyeceğim. Parmağımın biri gitti. İki gitti. Üç gitti. Dört gitti. Kaç parmak lan bu? Kaç parmak? 1, 2, 3, 4. Lan bunun 4 parmağı var. 1, 2, 3, 4. 5 nerede oğlum sen? 4 var. Oğlum 4 parmakla eli yok lan şu an.
Bak.
Benim ya 5 parmağım var.
3 oldu. 3 oldu. 3.
C yaptım lan.
Beni G yaptın G.
Daha G'nın nasıl bir şey olduğunu bilmeden G yaptım diyor.
Bayağı iyi, bayağı arkadaşlar, bayağı iyi. Ben beğendim. Siz beğenirseniz bana getirin.
Ne diyor lan bu?
<laughs> Ama başka el, bir tane daha el istiyorsanız gerekiyor.